Evet arkadaşlar, 52. videoyla devam ediyoruz. Jet'te hala görevler bitmiyor. Bana diyor ki git diyor büyük büyük anneyle konuş. Kimmiş bu büyük anne? Git onu bul diyor. Büyük annemiz tabii ki de bu karı. Bununla chat yap gel diyor. Yani şuradan şuraya kendi gelemiyor ve bizi gönderiyor orospu çocuğu. Evet, Big And Shiny isimli görevi de bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Teslim edelim. Evet arkadaşlar, 53. videoda görüşmek üzere.